Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayat ne kadar dursa da dükkanın içinde kalan arabaları tamir etmek için açtık. 1.5 DC'yi Kangoo 3'ün 6 ileri vitesin debriyaj havası nasıl alınır onu göstereceğim. Şanzıman yağı nereden konur onu göstereceğim. Hasan çok uzak durdun. Gel buraya Hasan. Sesini duysunlar.
Geldim usta.
Hayırlı işler de millete.
Hayırlı işler, hayırlı haftalar.
Arkadaşlar Renault'un tüm modellerinde şanzımanın yan tarafında plastik yağ koyma tapası ve altta dört köşe alyan tıpayla boşaltma tıpası var. Oradan boşaltılıyor. Nereden koyuluyor onu göstereceğim. Hasan gel yavrum gel. Gel Hasan, seni özlemişim gel. Önce şuraya odakla, gel buraya. Buradan boşaltılıyor arkadaşlar. Hatta durdur Hasan, anahtarla gösterelim. Hamido getir, yeni yağ koyarız, getir. Nasıl olsa arabanın motorunu yapacağız. Arkadaşlar şu şekilde alttan şanzımanın yağını boşaltıyoruz. Getir Hamidocuğum. Evet. Şanzıman yağı değişir mi? Değişir arkadaşlar. Aslında sapsarı akıyor ama motorunu yapacağız aracın. Ne zaman değiştiği malum. Değiştireceğiz. Şu şekilde mıknatıs var ama tutmuyor. Şuraya koyalım. Şanzıman yağını buradan boşaltıyoruz. Burada şöyle bir plastik tıpamız var. Söküyoruz. Burada tur yardımıyla yağımızı koyuyoruz. 3 litre 75-80 şanzıman yağı koyuyoruz. Bu araç 6 ileri arkadaşlar. 6 ileri olduğu zaman 1, 2 tane alt merkezinde sekman var. 5 ilerilerde bir tane var. Şimdi debriyajın havası nasıl alır onu göstereceğim. Bunları önce yukarı çıkarıyoruz ve hafif geri çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Göster Hasan. Akmaya başladı. Yukarıdan hidroliği dolduruyorsunuz. Buradan iyice akacak, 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 akacak. Şuradan, şu gördüğünüz kısımdan elime değiyor. Buradan hava alma deliği. Odakladın mı Hasan?
Evet usta, odakladım.
Heh, tamam. Şu anda bitti. Yitiyoruz. Debriyajı pompalıyoruz rolantide çalışırken havasını almış oluyoruz. Neymiş bugünkü konu? 1.5 ya da Renault'un bütün modellerinde Renault Master olsun, işte Trafic olsun, Kangoo'su, Clio'su, Sembolü hepsinin buradan boşalıyor. Buradan koyuluyor. 75-80 şanzıman yağı konuluyor ve bana göster Hasan'cığım.
Bu aracın motoru yatak sarmış. Onun videosunu da size atacağım. Sadece burada arkadaşlar şanzıman yağı nasıl konulur, nasıl boşaltılır ve debriyajın havası nasıl alınır onu gösterdim. Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı seyirler. Bu arada Berat kandiliniz mübarek olsun. Tüm İslam aleminin Berat kandili mübarek olsun arkadaşlar.